Rize'de denize girilecek yerler. Fındıklı Kıyıcık Plajı. Rize'nin Fındıklı ilçesinde yer alan Kıyıcık Plajı, il merkezine yetmiş dört kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Taşlardan oluşan plajda deniz suyu tertemizdir. Plajda ayaklarınızın rahatlığı için deniz ayakkabısı kullanabilirsiniz. beş yüz metre uzunluğundaki Fındıklı Kıyıcık plajında özellikle gün batımını izlemek çok keyiflidir. Plaja girişler ücretsizdir. Aynı zamanda hem şezlong hem de şemsiye kiralayabilirsiniz. Fındıklı Yeniköy Plajı Rize'ye altmış iki kilometre uzaklıktadır. Fındıklı ilçesinde yer alır. İlçe merkezine yirmi dakika yürüme mesafesindeki plajda hem soyunma kabini hem de birden fazla tuvalet bulunmaktadır. Kumluk yapıdaki plajda deniz sığ ve hemen derinleşmemektedir. O yüzden çocuklu aileler için kesinlikle uygundur. Bölgedeki tek kumsal yapıdaki plaj olduğu için hafta sonları çok kalabalıktır. Burada da girişler ücretsizdir. Yine şemsiye ve şezlong kiralama imkanınız söz konusudur. Pazar Hamidiye Plajı Pazar ilçesinde bulunur. İlçe merkezine sadece iki kilometre uzaklıktadır. Şehir merkezine ise kırk bir kilometre mesafede yer aldığını eklemek gerekmektedir. Rize'deki meşhur Fırtına Deresi'nin denize döküldüğü yerde konumlanan Hamidiye Plajı'nın bazı bölümleri kayalıktır. Bir kısmı ise kumsallardan oluşmaktadır. Plajda hem yeme hem de içme hizmeti alabileceğiniz bir kafede mevcuttur. Denizin bazı yerlerde aniden derinleşmesi ise burayı ziyaret ederek yüzmek isteyen kişiler için dikkat edilmesi gereken bir detaydır. Şezlong ve şemsiye kiralama imkanı her zaman vardır. Bu plaja da giriş sırasında ücret ödemeye gerek yoktur. Çayeli Halk Plajı. Çayeli Halk Plajı Rize'nin Çayeli ilçesinde yer alır. Kanlıdere tünel mevkiinde bulunmaktadır. Yaklaşık sekiz yüz metre uzunluğundadır. Giyinme kabini, tuvalet ve duşları sayesinde ziyaretçilerinin beklentilerini karşılamaktadır. Aynı zamanda iki bin kişiyi ağırlama kapasitesine sahiptir. Bundan dolayı son dönemde en çok ilgi gören plajların başında gelmektedir. Girişler ücretsizdir. Gerek şemsiye gerekse şezlong kiralama işlemleri kolaylıkla yapılmaktadır.
Çayeli Limanköy Aile Plajı Rize'nin Çayeli ilçesinde yer alır. İlçe merkezine dört, il merkezine ise on iki kilometre mesafededir. Bunun kapasitesi ise daha fazladır. Yaklaşık üç bin kişi olarak dikkat çekmektedir. Aynı zamanda plajda su sporları hizmeti veren bir yerde bulunmaktadır. Burada muz, su kayağı ve jet ski gibi su sporları olanaklarına özellikle yaz sezonunda erişim konusunda bir sıkıntı yoktur. İyidere Yalıköy Plajı Rize'nin İyidere ilçesinde yer alır. İl merkezine olan mesafesi ise on dört kilometredir. İlçe merkezinde bulunan plaj taşlık bir yapıdadır. Bundan dolayı deniz ayakkabısı kullanımı kesinlikle gereklidir. Bunun yanı sıra Karadeniz'in her plajında olduğu gibi burada da yüzerken hem akıntılara hem de dalgalara karşı dikkatli olmak mühimdir. Merkez Ali Paşa Plajı. Ali Paşa Plajı şehir merkezine çok yakındır. Sadece beş kilometre mesafededir. Bundan dolayı Rize'de yaşayanların çok büyük bir kısmı tarafından tercih edilmektedir. Aynı zamanda bu plaj belediye tarafından işletilmektedir. Soyunma kabini, duş, tuvalet, çardaklar ve piknik alanları sayesinde ilgi görmektedir. Deniz suyu oldukça temizdir. Hafta sonlarında kalabalıktır. Genellikle burayı tercih eden kişilerin en çok sevdiği özelliklerinden birisi ise ücretsiz olmasıdır.